Colorado'da yaşayan elli iki yaşındaki Kerry her gün beş bardak kadar kendi idrarını içiyor. Aslında tadı o kadar da kötü değil. Hatta ne yediğime bağlı olarak değiştiğini ve zaman zaman daha güzel olduğunu söyleyebilirim diyor. İdrarını ilk kez içtiğinde kusmadığı için devam ettiğini anlatan kadın, kanserden de bu yolla korunduğunu iddia ediyor. otuz altı yaşındaki Keşa her gün yarım kilo tuvalet kağıdı yiyor. Nerede olursa olsun yanında tuvalet kağıdı eksik etmeyen Keşa her yerde çekinmeden tuvalet kağıdını yiyebiliyor. Kadınlarla ilişkilerinde sürekli hüsrana uğrayan kırk yaşındaki Avustralyalı Dev Cat, hayalindeki sevgilisinin silikon bebeğini yaptırdı ve onunla evlendi. Bebeğin ismini Sidore koyan Dev Cat, onun gerçek olmadığını bildiğini fakat onunla vakit geçirmekten hoşlandığını ve böyle yaşamaya devam etmek istediğini söyledi. Amerikalı Teresa Wagner, keyifsiz ve sıkıntılı zamanlarında taş ve kaya parçaları yiyerek rahatladığını söylüyor. Özellikle mineral açıdan daha zengin olan taşları sevdiğini ve bazı taşları ise ufak parçalara ayırarak yediğini de vurguluyor. Haftada yaklaşık iki kilogram taş yiyor. Amerika'nın New York şehrinde yaşayan yirmi bir yaşındaki Nicole, deodorant yemeden duramıyor. Yaklaşık dört senedir deodorant yiyen Nicole, kozmetik ürünlerine bağımlı olmam aslında normal. Hem cinslerim makyaj için kullanıyor, ben ise yemek için kullanıyorum diyor ve beynine hakim olamadığını söylüyor. Lori Brody fön makinesi olmadan uyuyamıyor. otuz bir yaşındaki Brody gece uyurken bacağını yakmış olsa da fön makinesinden vazgeçemiyor. Bu alışkanlığını kızına da şimdiden aşılamış durumda. Bu durumdan dolayı eşiyle evliliğinde de problemler yaşıyor. Amerika'da yaşayan yirmi altı yaşındaki Cassie, kocasının vefatından sonra onun külleriyle dolaşmaya başladığını, küllerini yemeden duramadığını ve hatta kocasının tadını hissetmenin kendisini rahatlattığını söylüyor. Crystal her gün ortalama on defa temizlik malzemesi yiyor. Küçük kendi ailesinden gizlice tuvalete gidip temizlik malzemesi yediğini söylüyor. otuz senedir temizlik malzemesi yiyen Crystal bu alışkanlığı nedeniyle dişlerini de kaybetmiş. Bianca sigara külü yiyor. Bu alışkanlığını ilk kez kardeşinin sigara küllerini yiyerek başlamış. Küllerin ağzında erimesini çok sevdiğini belirten Bianca, sigara kullanmadığını ancak sigara külünü günde yirmi kez yediğini söylüyor.
otuz yaşında olan Nicole, yedi yıldan fazla süredir duvar yiyor. Duvarın tadını ve kokusunu çok sevdiğini söyleyen kadın, günde ortalama yedi defa bunu tekrarlıyor. Arkadaşlarına ve akrabalarına gittiğinde de onların evinin duvarlarını da yediğini söylüyor.
Kelimeler yalan söyleyebilir.
Ama beden dili asla. bir. Gözler. Gözler kalbin aynasıdır ve bunu kimse inkar edemez.